Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 18 Eylül 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye doğalgaz alanında tedarik yelpazesini genişletiyor. Daha önce Amerikan Exxon ve Shell'le uzun dönemli LNG tedarik anlaşması imzalayan BOTAŞ şimdi de Fransız TotalEnergies'le 10 yıllık anlaşmaya imza attı. Türkiye enerji üretiminde yerli payı %66'ya ulaştı. Türkiye'nin enerji üretiminde 2024 yılının ilk yarısında yerli kaynakların payı %66'ya ulaşırken ithal kaynakların payı %34'e geriledi. Mediterra Pomega'ya ortak olmaktan vazgeçti. Kontrolmatik Teknoloji'nin Mediterra Capital Management'te enerji depolama teknolojileri alanında ortaklık yapma çabası olumsuz sonuçlandı. İki şirket arasındaki görüşmelere son verildi. Doğalgazda merkez ülke olma yolunda hızla ilerliyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin hem bölgenin hem Avrupa'nın enerji arz güvenliğine katkı sağlayarak doğalgazda merkez ülke olma yolunda hızla ilerlediğini söyledi. Türkiye'nin en köklü doğalgaz dağıtım şirketlerinden Enerya, enerji dışı alanlarda da faaliyet gösterecek. Ahlatçı Holding şirketlerinden Enerya, başta altın madenciliği olmak üzere madencilik sektöründeki tüm alternatifleri değerlendirecek. Karaman'da kağıt atıklar geri dönüştürülecek. Repal Geri Dönüşüm Karaman'da atık kağıt ve kartonları değerlendirecek. Şirket 10 milyon yatırımla yılda 3 milyon 240 bin kilogram viyol üretecek. Konya'da karbondioksit aranacak. Konya'nın Karatay ilçesi sınırları içinde 5 adet sondaj kuyusu açılarak jeotermal kökenli gaz aranacak. 2 milyon TL değerindeki proje kapsamında açılacak kuyular içerisinde üretim için yeterli miktarda karbonmonoksitin bulunması halinde ilerleyen zamanlarda çıkarılması ve işletilmesi planlanıyor. Atina, Avrupa Birliği'nden artan elektrik fiyatlarına çare bulmasını istedi. Enerji fiyatlarının son 5 ayda 2 kattan fazla arttığı Yunanistan, Avrupa Birliği'nden artan enerji fiyatlarına karşı acilen harekete geçmesini talep etti. Değerli dinleyiciler, büyük petrol ve gaz şirketleri 205 aktif anlaşma kapsamında küresel spor etkinliklerinin sponsorluğu için en az 5,6 milyar dolar harcadı. Araştırmaya göre en çok anlaşma yapılan spor dalları futbol, motor sporları, rugby birliği ve golf. Avrupa Birliği'nden Belçika Açık Deniz RES projesine destek. Avrupa Birliği, Belçika'nın yenilenebilir açık deniz rüzgar enerjisi santrali kurma projesini desteklemek üzere 682 milyon euro tutarındaki yardımı onayladı. Sırada petrol fiyatları var. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararı beklenirken ham petrol fiyatları 3 gündür ilk kez düştü. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 73 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 70 dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 19 Eylül 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2337 lira 98 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 8-9 dilimi için 2944 lira 33 kuruş, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 1799 lira 98 kuruş olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.